Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızla devam ediyor. Bugün sizlere Antalya'da bulunan Şirinyalı Motor Taşıt Sürücü Kursu'ndan sesleniyoruz. Yanımızda firma sahibi Sayın Cihan Aydoğan Beyefendi var. Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Biraz sizleri yakından tanıyabilir miyiz? Kaç yıldır bu sektöre hizmet vermektesiniz?
Şimdi sektöre hizmet vermeden önce şöyle diyeyim ben. yirmi sekiz yıl devlet memurluğu yaptım. Tarım İl Müdürlüğü'nde, Bakanlığı'nda makine motor yüksek teknikeri olarak. yirmi sekiz yıl çalıştıktan sonra emekli oldum. Çocuklarıma iş için iki bin sekiz yılından bu güne kadar bu sektörün içerisindeyim.
Evet, diyorsunuz ki tam bir aile iş yeri kurduk.
Evet, evet, doğrudur.
Bir aile olarak çocuklarınızla birlikte burada sürücü kursu olarak hizmet vermektesiniz, değil mi efendim?
Evet, evet,
Biliyorsunuz ki çok önemli ehliyetsiz trafiğe çıkmamak. Yani ister motor, motor taşıt, tabii ki motor taşıt derken motosiklet olsun, büyük araçlar olsun, bildiğimiz otomobil olsun, mutlaka hepsinin ayrı ayrı ehliyetlerini almamız gerekmekte.
evet,
Ehliyetsiz çıkmak hem karşımızdakinin hayati tehlikeye girmesine sebep verir hem de aynı zamanda kendi hayatımız açısından.
evet.
Bunun için ne yapıyoruz efendim? Mutlaka sürücü kursuna gidip eğitimini alaraktan bu gerekli olan sürücü belgesini alıyoruz. Bunun için e, öncelikli olarak neler yapması gerekiyor efendim sürücü kursuna gelen e, müşterilerinizin, izleyicilerimizin?
Sürücü olmaya karar vermiş adaylar, kişiler öncelikle hazırlaması gereken belgeler. Bunlar ne? Diploma, öğrenim belgesi.
Evet.
Adliyeden alacakları sabıka kaydı, sağlık kuruluşundan alacakları sağlık raporu, sekiz adet vesikalık fotoğraf ve nüfus cüzdanıyla beraber kur herhangi bir sürücü kursuna devam gidip kayıtlarını yaptırabilirler.
Evet efendim. E, tabii ki biliyoruz ki e, bu kaydı yaptırdıktan sonra da eğitim sürekliliği çok önemli.
Evet.
Değil mi efendim?
Tabii.
Peki bir kursun e, dönemi ne kadar o sürüyor? Yani bir ay mı, on beş gün mü? Eğitim süreci.
Şimdi sürücü kurslarımızın eğitim süresi her ayın yeni çıkan yönetmenin maddesine göre her ayın biri ile onu arasında açılmak kaydıyla dönemin açılabiliyor, açılıyor. Eğitim süresi on altı gün. Bunun on altı gün içerisinde otuz iki saat trafik ve çevre bilgisi eğitim veriliyor.
Evet.
on altı saat motor ve araç tekniği bilgisi veriliyor eğitimi. on iki saatte ilk yardım ve ilk yardım dersi veriliyor.
Evet efendim. Tabii ki bu dersleri yerinde ve zamanında almak çok önemli. Yani tabii ki kitaplarımız çok önemli ama çalışan kişilerde, vakit bulamadıklarını düşünen kişilerde ne yapıyorlar efendim? Ee, çalışma saatlerinden sonra veya hafta sonları herhalde kurslarınız da var devam eden dönem dönem e, dersleri zamanında dinleyerekten, e, sürekli olaraktan gelerekten aynı zamanda yardımcı kitaplarımızla birlikte sınavlarına hazırlanabiliyorlar, değil mi?
Evet. Evet, tabii hazırlanıyor. Şimdi bizim vermiş olduğumuz tabii bu okul.
Sonuçta burası bir okul.
Ama sürücü kursu bizim fazla neyine bakıyor? Fiyatın azlığına, düşüklüğüne.
Aslında çok önemli çünkü insan hayatı söz konusu olduğu için, eğitim de önemli olduğu için Buna dikkat etmeleri lazım. Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyici, bugün sizlere Antalya'da bulunan Şirinyalı Motor Taşıt Sürücü Kursu'ndan seslendik. Söz merkez stüdyolarında.